Merhabalar, Unity C Sharp derslerinin bir bölümünde daha devam ediyoruz. Bu bölümde de işleçler ve ifadelerden bahsedeceğiz. Yani Operators and Expressions'tan. Öncelikle aritmetik işleçlerden başlıyoruz. Burada gördüğünüz gibi artı, eksi, çarpı, bölü, modül, artı artı ve eksi eksi şeklinde olan işleçler bunlar. Hadi bunlardan hemen kısaca bahsedelim. Öncelikle int a eşittir iki, int b eşittir üç diyelim. Ve sonrasında bu işleçleri tek tek size gösterelim. Şöyle a artı b şeklinde başlayalım. Bunlar bildiğiniz genel aritmetik işlemleri aslında. Yani artı artı, eksi eksi, çarpı çarpı, bölü de bölü şeklinde. Bunlar basit işlemler ama hemen şöyle göstereyim size. Burada gördüğünüz kübün içine scriptimizi attık zaten. O yüzden zaten çalışacak. Öncelikle toplama işlemiyle başlıyoruz. iki artı üç beş. Daha sonra eksi ile devam edelim. iki eksi üç eksi bir. Devam edelim. Çarpı gördüğünüz gibi altı ve son olarak da bölme, ama bölmede bir sıkıntımız var. Hemen onu da göstereyim. Gördüğünüz gibi bölmenin sonucu da sıfır çıkıyor ama neden sıfır çıkıyor? Bizim sayımız iki ile üçtü. Normalde sıfır nokta altı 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 demesi lazımdı. Ama neden demedi? Çünkü biz bunları int olarak işledik. Yani tam sayı olarak işledik. Eğer burada tam sayı değil de ondalıklı bir sayı elde etmek istiyorsanız float demeniz gerekiyor. Herhangi birisine float dediğinizde genelde çalışıyor ama siz ikisine de derseniz daha net olur. Hemen şöyle göstereyim. iki bölü üç bu sefer size ondalıklı sayı olarak verecektir. sıfır virgül altı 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 diye. Daha sonra modül işlemimiz var. Modül işlemini bilmiyorsanız eğer bölümünden kalan demek. iki ile üçün bölümünden kalan yine iki olacağından bunu ters çevireceğim. Yani üçün ikiye bölümünden kalanı geriye kalan bir oluyor zaten. Hemen onu da göstereyim size. Bu genel olarak tek çift tarzı şeyleri bulmada en çok kullanılır. Gördüğünüz gibi bir diyor. ikiye bölümünden kalan eğer bir ise tek sayıdır. Eğer sıfır ise çift sayıdır şeklinde işlemler yapabiliyorsunuz mesela. Onun dışında artı artı ve eksi eksi işlemleri. Artı artı ve eksi eksi işlemleri aslında bir arttırmanız ve bir azaltmanızı sağlıyor. Ama iki şekilde kullanımı var. Öncelikle a artı artı şeklinde kullanırsanız bu işlem bittikten sonra ekleme işlemini yapacak demektir. Yani şu anda iki, Bu işlem bittikten sonra bunu üçe çıkaracak anlamına geliyor. O yüzden aslında şu anda bunu yapmanın anlamı yok ama yine de size göstereyim. Yani şu anda yine iki gösterecek. Gördüğünüz gibi iki. Ama eğer artı artıyı başa alırsanız işlemden önce bunu gerçekleştirecektir. O yüzden de bu sefer üç göreceğiz. Gördüğünüz gibi. Onun dışında eksi eksi işlemine de geçeyim. Yine bunu başa yazdığımızda öncesinde gerçekleştireceğinden işlevi görebileceğiz. Gördüğünüz gibi bir şeklinde yazıldı. Bundan sonra karşılaştırma işleçlerine geçiyoruz. Bunlar eşit eşit, ünlem eşit, büyüktür, küçüktür, büyük eşit ve küçük eşit şeklinde. Bunları genellikle şart blokları içinde, if blokları içinde görüyoruz. Bunları bir sonraki derste işleyeceğiz zaten. Ama şimdilik bunların hemen bir ne anlama geldiklerinden bahsedeyim. Bunları daha iyi anlamanız için bool üzerinde göstermem gerekiyor. Bool C diyelim buna da. Eşit eşitin anlamı bunlar eşitse demek. Yani şöyle diyelim, bool C eşittir A eşit eşit B. Yani A B'ye eşitse bunu C'ye yazdır diyoruz. A C'ye eşit, A B'ye eşit mi? iki ile üç birbirine eşit değil. Yani C'nin buradan anlamı false. Bunları debug log'la yazdıralım hemen. Kaydetmedim mi? Kaydettim. Niye dolmadı acaba? Neyse, önemli değil. Gördüğünüz gibi false. Devam edelim. Ünlem eşitten anlamı eşit değilse demek. Bunu da şöyle yazalım. Zaten üç ikiye eşit olmadığından bu da true dönecektir. Gördüğünüz gibi true. Devam edelim. Büyükse, A B'den büyükse ki değil, bu durumda false döndürecektir. Gördüğünüz gibi. Küçükse ki küçük, yani true döndürecek. Gördüğünüz gibi devam. Ve aynı şekilde büyük eşit, küçük eşit. Bunları da hemen göstereyim. Ve son olarak Gördüğünüz gibi bunda da true döndürdü. Bunları şart bloklarında kullanacağız ki bu bir sonraki dersin konusu ama şimdilik bunları bilmeniz yeterli. Bir sonraki işleçlerimiz de mantıksal işleçler. Bunlar ve, ya da ve değil şeklinde. Değil'i az önce de görmüştük zaten ama mantıksallar için de bir daha göreceğiz. Burada V'den başlayalım. A ve B'nin eğer ikisi de doğruysa, yani A ve B ikisi de doğruysa C de doğru olacaktır. Eğer bir tanesi bile yanlışsa içinde yanlış olacaktır. Hemen gösterelim. Gördüğünüz gibi yanlış. Daha sonra ya da, ya da da ise en az bir tanesi doğruysa doğru olacaktır. Ki bir tane doğrumuz var. Bu yüzden gördüğünüz gibi true. Ve son olarak da ünlem. Ünlemde ise bir tane yeterli, yani değil demek aslında. Şöyle gösterelim. Yani A'nın değili. A true ise false. Eğer A false ise true şeklinde. Burada hemen ikisini de göstereceğim zaten. C A'nın değili, yani true'nun değili. Bu durumda false. C false'un değili. Yani bu durumda true. Daha sonra ise atama işleçlerine geçiyoruz. Bunlar eşittir, artı eşittir, eksi eşittir, çarpı eşittir ve bölü eşittir şeklinde. Bunlar da eşittir'i zaten pek çok defa gördük. Şurada da kullandık, burada da kullandık. Pek çok yerde de kullanıyoruz zaten. O yüzden diğerlerine hemen geçelim. Öncelikle artı eşittirle başlayalım. C eşittir B artı eşittir A dersek bu B'nin üzerine A'nın toplamının eklendiği ne anlamına geliyor. Hemen gösterelim. Kaydetmedik. Gördüğünüz gibi beş. Yani burada aslında temel işlevlerin hepsini yapabiliyorsunuz. Bu sadece birazcık daha işleri kısaltıyor eğer daha uzun bir şeyler yapıyorsanız. En kısa özeti bu yani. Gördüğünüz gibi yani temel aritmetik işlemleri burada yapıyoruz. Sadece daha kısa yapıyoruz. Gördüğünüz gibi artı, pardon çarpı ve son olarak da bölü.
Gördüğünüz gibi. Ve son olarak diğer işleçlere geçiyoruz. Burada sadece soru işareti var. Buna diğer bir adıyla üçlü işleç de deniyor. Birazcık söylemesi zor ama her neyse. Burada gördüğünüz gibi üç tane sayı belirledim. Şu şekilde yazıyoruz. Message eşittir. Burada bizim sorgumuzu belirtiyor. Eğer A büyükse ondan diyoruz ve burada soru işaretiyle bunu soruyoruz. Eğer doğruysa bunu yaptırıyoruz, yanlışsa bunu yaptırıyoruz. En kısa şekilde. Burada da mesaj diyoruz. Gördüğünüz gibi A sayısı dokuz olduğu için bu, bu işleme uymayacaktır ve sayı ondan küçük ifadesini çıkaracaktır. Hemen geçelim şuraya. Gördüğünüz gibi sayı ondan küçük ifadesini çıkardı. Diğerlerine de tek tek geçelim. B ona eşit olduğu için sayı on veya ondan büyük diyecektir. Gördüğünüz gibi sayı ondan büyük veya eşit. Ve son olarak da C on bir. Bu durumda da yine aynı ifadeyi verecektir. Yani sayı ondan büyük veya eşit diyecektir. Gördüğünüz gibi. Ve böylelikle bu dersi bitirmiş olduk. Bir sonraki derste şartlardan bahsedeceğiz. Hadi.